Merhaba arkadaşlar, Pro Fitness TR'ye hoş geldiniz. Bugün protein tozsuz protein shake yapımını sizlere göstereceğim. Bunun için elimizde olan malzemeler oldukça kolay bulunabilen, hesaplı ve bir o kadar da besleyici besinler arkadaşlar. Kakaomuz var. Shake'imize güzel bir tat vermesi için. Ben tercihimi portakaldan yana kullandım. İnce kıyılmış portakal kabuğu arkadaşlar. Ve asıl protein tozu kullanmadan nasıl protein shake yapacağız derseniz de elimize bir kase kadar lor peyniri var. Yağsız ve tuzsuz arkadaşlar. Ve bir bardak soğuk suyumuz mevcut. Burada neden soğuk su diyorum? Çünkü bu karışım benim açımdan en azından soğuk olduğu zaman tüketilmesi daha kolay arkadaşlar. Önce lor peynirimizi blenderımıza atıp karıştırıyoruz. Ardından portakal kabuklarımızı atıp karıştırıyoruz. Ardından kakaoyu atıp karıştırdıktan sonra en son suyumuzu ekleyip shake'imizi bitiriyoruz. Yapmaya başlayalım.